üç artı bir, yine üç artı bir olarak kentsel dönüşümden geri aldık. Ee, evlerimiz peyderpey tapuları bugün verilmeye başlandı.
Eski site yıkıldı, yerine yepyeni konutlar inşa edildi. Daireleri teslim edilen aileler evlerini taşımak için gün sayıyor.
Evet, bekliyoruz artık, yani bir an önce geçmek istiyoruz. Ev güzel, ee, üç çocuk var zaten bizde. Üçüne de ayrı ayrı oda yapacak yer var. E, Yatak odası falan ferah. Dış alanlar çok güzel. Sosyal aktivite yapacak yerleri var. Güzel, memnunuz.
Önceki eviniz kaç artıydı?
üç artı birdi, aynıydı ama burada, burada ebeveyn banyosu var ekstra. Ee, Onda o yoktu.
Burası İstanbul Bağcılar. Albayrak sitesi bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce inşa edilmişti. Marmara depreminde hasar aldığı belirlendi. Sitenin yapımını Bağcılar Belediyesi ve TOKİ üstlendi ve kısa süre önce yeni adıyla Şehri Bağcılar sitesindeki daireler sahiplerine teslim edildi.
Burası yedi yüz on altı konutluk bir büyük bir siteydi. sekiz yüz yirmi iki daire artı yirmi beş dükkanlık bir yeni bir yaşam alanına dönüştü. Hem bahçesiyle hem işte bölgedeki nitelikli konut yapısıyla da bölgeye de bu açıdan özel, önemli bir dönüşüm hikayesi de ortaya çıkarmış oldu.
Bağcılar'da daha birçok mahallede kentsel dönüşüm için düğmeye basıldı. Çünkü ilçedeki yapıların yüzde yetmiş ikisi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden önce yapıldı. Kahramanmaraş depremlerinden sonra belediye çalışmaları daha da hızlandırdı.
Yaklaşık bir ay içerisinde Bağcılar'ın tamamını ilgilendiren, tamamıyla ilgili yeni bir dönüşüm çalışmalarını nihayete erdirmiş olacağız. Arzu ediyoruz ki artık sokaklardan direkt bol sokaklı yapılardan daha büyük adalarla, daha büyük site yapılarıyla bir altında otoparkı olan, bahçesinde çocukların güvenli bir şekilde zaman geçirebildikleri bir yapıya ilçemiz dönüşsün istiyoruz. Vatandaşımıza biz toplu bir şekilde Bağcılarımızın tamamında bir dönüşümü vaat ediyoruz.